Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar yeni bir bölüm arkadaşlar. Video çekiyoruz arkadaşlar bugün. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu bölüm 10-15 bölüm gider inşallah arkadaşlar. Allah izin verirse. Şimdi arkadaşlar şöyle şeker kamışlarıyla başlayalım. Alalım bunları. Şimdi neyimiz var? Neydi? Bol bu. Ya bırak kanka ya. Vallahi canım az. Şimdi bir sal kanka. Ben şimdi arkadaşlar ne yapayım? Şöyle şuraya gitsem mi diye düşünüyorum. Nereye gitsem ki? Çok kötü yerde doğdum ya. Şu karpuzları almam lazım. Yemek için arkadaşlar. Yeniliyor değil mi bunlar? Yenmiyor galiba ya. Bunlar bize çok lazım arkadaşlar. Çünkü hayatta kalmam lazım. Bunu almaya gerek yok. 2 tane karpuz bize yeter. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir yere bulalım. Sonra da devam edelim. Önce biraz odun mu toplasam? Bence biraz odun toplayayım. Şöyle biraz odun toplayayım arkadaşlar. Sonra ev yaparız belki. Belki de akşam olmadan bir güzel ev yapmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu seri için böyle abone olup like atmanız yeterli. Daha önce çok seri kurdum ama böyle ilerletemedim. Şuradaki ineği öldürmem lazım. Et lazım kanka, bak kusura bakma. Lan ölsene. Ne ektin kanka sen ya? Ha, onları. Şimdi şuradan bir craft table yapalım. Şuraya koy şunları. Koy. Şuradan bir tane craft table. Sonra şöyle şunu da şuraya koy. Şöyle şuradan bir tane biraz odun. Bir tane kazma yapalım. Şimdi kazmayla yere kazalım. Bir taş devrine geçelim arkadaşlar. Taş devrine geçtikten sonra zaten her şey kolay. Böyle biraz kazayım arkadaşlar. Taş devrine geçtik sayılır. Bunları biraz daha toplayalım.
Bu kadar aslında yeter de yukarı çıkacağım, o yüzden biraz daha taş harcayacağım diye. Yeter bu kadar arkadaşlar. Sonra şöyle şuraya girelim. Şuradan bunlarla çıkarız. Şunları buraya koy. Bunları da böyle şöyle alayım elime. Tamam. Şimdi çıkalım arkadaşlar yavaş yavaş. Taş devri. Şimdi şuradan odunumuz var mı? Var. Şöyle şuraya sopayı koyayım. Sonra şunu da şöyle koy. Çapa yaptık lan. Şöyle bir tane kazma. Bir tane de balta yapalım arkadaşlar. Tamam, bunlar bize şimdilik yeter. Bunu almamız lazım. Baltaya gerek yok. Şöyle cebimize koyalım. Şimdi arkadaşlar biraz şöyle ev yapmak için müsait bir yer yapalım. Müsait bir yere gidelim. Bunlardan yapmak istiyorum arkadaşlar. Huş ağacından değil. Meşe ağacıydı galiba bu. Meşe ağacından yapalım. Şimdi şunları toplamam lazım hızlıca. Arkadaşlar ilk videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Sonuçta ilk video yani, daha yeni başladık. İlk videodan böyle çok uzun oldu mu da yani beğenirseniz daha da çok uzun videolar gelecek arkadaşlar. Ben biraz toplayıp şöyle bunları da alalım. Bizim küçük bir sığınma yeri yapmamız lazım, yoksa zombi seslerini daha iyi duymaya bile başladım. Bir tane şuraya küçük bir ev mi yapsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar biraz daha odun toplayıp geliyorum. Biraz daha odun toplayıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tek topladım arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar bir stek topladım. Şöyle bir stek artı biraz daha var arkadaşlar şurada. 37 tane de burada var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir küçük bir ev yapayım ilk bölümden arkadaşlar. Şuraları şuradan silelim. Önce aklımda düşündüğüm ev çok da güzel bir ev olmaz bence de. Şimdi arkadaşlar şöyle küçük bir tane ev yapmak istiyorum. Şimdi kır. Ne vuruyor bana kanka? Ya okluyor. Ya ben de savaşma kanka ya. Söyledim. Lan bir git.
Bunları yemem lazım. Bunları yiyeyim. Şöyle tamam yedik. Şimdi şuradan şöyle bir. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda tabii daha iyi evler yapacağım. Üstümde blok şey var. İlerleyen zamanlarda daha iyi ev yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bir sallamasyon diyelim bunu arkadaşlar. Yoksa ben böyle kötü evler yapmak istemem. Şimdi şöyle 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 yapalım. Tamam, böyle güzel. Şimdi bana şuradan ver kanka. Cam da yapmamız lazım daha ya. Tatlı bir tane küçük ev yapacağım. Video kaydının uzun olmasını çok istemiyorum. O yüzden biraz hızlı yapmam lazım. Yapma be. Kanka ne yaptık biz ya? Arkadaşlar ben biraz cam toplamam lazım. Şuraya da yaptıktan sonra bir cam toplamaya çıkayım ben. Bunları alalım. Sonra şuradan indir bunu. Şöyle indirdikten sonra şuradan da koy. Tamam. Şuradan şöyle şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar ben 2 dakika cam yapıp geliyorum. Arkadaşlar camları yaptım. Şimdi şunları bir dönüştüreyim. Daha bunları kullanmaya gerek yok zaten. Şöyle hızlı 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 yapmam lazım. Tamam. Şimdi şunu şöyle şuradan başlatalım. Ya tohumlar ne alaka ya? Örümcek saldırmıyor değil mi sabahları? Evet. Böyle şuralara koyayım arkadaşlar. Ya şu tohumlara var ya. Şöyle şöyle koyayım. Ya kanka ya. Çok yanlış yaptım ya. Bu video ilk ya arkadaşlar, biraz heyecan var sanki bende. Kanka niye duruyorsun kanka? Şöyle 1 2, şuradan da 1 2 verirsek burası da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle daha modern gözüküyor. Böyle. Şuradan şöyle çekelim.
Şöyle çekelim arkadaşlar. Yavaş yavaş da kaydı bitirelim. Camları çekip gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir tatlı evimiz oldu. Arkadaşlar yavaş yavaş bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bir tatlı evimiz oldu. Çok güzel oldu bence. Bir de ağaçların arasında daha da güzel gözüktü arkadaşlar. Bu bölümü yavaş yavaş bitirelim. Bir dahaki bölümde arkadaşlar böyle tavuk çiftliği falan yaparız arkadaşlar. Sonra da maden yaparız hem de. Böyle demir kazma falan çekeriz. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.